Maalesef gündemimizden çıkmayan o haber, kadın cinayetleri. Üç kadın daha yine cinayet kurbanı.
Eşinden boşanmak istiyordu Emine Yüksel. Evliliği boyunca can korkusuyla yaşadı. Boşanma sürecinde de tehditler devam etti. Uzaklaştırma kararı aldırdı. O kararın bittiği gün korktuğu gibi oldu. Hüseyin Yüksel eşiyle kız kardeşini sokak ortasında öldürdü. Beş çocuk annesiz kaldı. Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde iki kardeş yan yana tabutlarda son yolculuğuna uğurlanırken bir acı haber de İstanbul'dan geldi. Bağcılar'da İslam Keleş, on beş yıllık eşi Yeliz Keleş'le tartıştı. Sonra da otuz iki yaşındaki kadına üç çocuğunun gözü önünde kurşun yağdırdı. Cani eş operasyonla yakalandı, tutuklandı.
Ölmemiz mi gerekecek herhangi bir şey yapılması için?
yirmi dört saatte üç kadın öldürüldü. İzmir Karşıyaka'da yaşayan eski eşinden ölüm tehditleri alan Esin Barış ise geç olmadan harekete geçilmesini istiyor.
Karakollar, savcılık, her yere başvuruyoruz ama kişi gayet de rahat elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Her gün darp ettiği halde, her gün ölüm tehdidi aldığımız halde ölmemiz mi gerekecek herhangi bir şey yapılması için?
Şiddet gördüğü gerekçesiyle doktor eşinden dört ay önce boşandı Esin Barış. otuz beş yıldır evliydiler. Ancak tehditler hiç bitmedi. Esin Barış en çok da velayeti babasına verilen on yedi yaşındaki kızı için endişeleniyor. İddiasına göre kızı da şiddet görüyor. Kızını görmek istediğinde ise kendi de saldırıya uğradı.
Sen sesini çıkar, çıkarmıyorum diye ben seni gebertirim resmen ha.
İki çocuğunun babası Mustafa B'den defalarca şikayetçi oldu. Uzaklaştırma kararı aldırdı. Ancak kabusu bitmedi. Esin Barış acı sonla karşılaşmamak için yardım bekliyor.
Artık biz adaletin gerçekleşmesini bekliyoruz. Her gün e, bu korkuyla yaşamak istemiyoruz. Biz her gün karakollarda, e, şikayetlerde, e, ölüm tehditleriyle yaşamak istemiyoruz. Ölmemiz mi gerekecek herhangi bir şey yapılması için?
Tüm bu korkunun, şiddetin, cinayetlerin son bulması için çaba gösteren Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği'ne ise kapatma davası açılmıştı. Çarşamba günü karar duruşması var.
Kadın cinayetlerini durdurmaya çalışırken, veriler raporlayıp davaları takip ederken, kamuoyunu bilgilendirirken ahlaka aykırı faaliyet yürüttüğümüz iddia ediliyor. Bizler kadın cinayetlerini mutlaka durduracağız.